Arkadaşlar selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı günler olsun. Arkadaşlar değerli bir bilgi vereceğim size. Bu bilgi e, başınıza gelebilir. Volkswagen kullanıcı olabilirsiniz. Değerli abimiz Selçuk abimizin aracı bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu aracımızın arızası neydi? Arızası e, yolda giderken arıza lambası yanıp arabaya gaza bastığınızda gaz yememesi. Yani bu şekilde araç gaz yemediği an ne yapabilirsiniz? Veya hangi arızalarla karşılaşırsınız? Bununla ilgili arıza kodlarını söyleyeceğim size. Zaten e, günümüz parça fiyatları aldı gitti başını. İnsanlar parayı kolay kazanamıyor. Yani cebimizden tamir yoluna gidiyoruz. Bunun tamiri de olabiliyor, olmayabiliyor. İlk önce arızamızı biz yaptık arkadaşlar. Arıza kaydını ben silmedim araçtan. Sırf sizlere gösterelim diye. Arıza kodumuz bu şekilde. Hemen şuradan göstereyim size. Bakın arkadaşlar şurada arızamız ne yazıyor? Burada e, gaz pedalı e, konum sensörü A şartel girişi diyor. Gaz kelebeği pedal B düşük devre elektronik. E, gaz kelebeği elektrik valfi sürekli diyor. Burada evet arkadaşlar arızamızı gördük. Arızamız neydi? İbrahim seyyar lambayı getir oğlum. Evet arkadaşlar arızamız gaz kelebeği. Burada bakın gösterin şurada İbo. Şöyle zoomlayayım. Gaz kelebeği burada. Burada bak tam şunun altında. Bakın şöyle gösterelim gaz kelebeğimizi. Gaz kelebeği buradaki arkadaşlar turbo valfi. Bunun fişini kontrol edin. Gaz kelebeğimiz burada bakın. Ee, bu şekilde gaz kelebeğinin tamir onarımı bakımını yaptık arkadaşlar. İçindeki tesisatı şunu kontrol etti. Tabii ki elektronik çalıştığımız yerlere teslim ettik arkadaşlar. Bunun içini açıp şurada şöyle gösterebiliriz mi? Buradan görünmüyor. Bu gaz kelebeğinin içine gelen e, elektronik kısım. O kısmı tamir ettirip arabada bu arızayı veriyor. Bakın göstereyim size. Bakın bu arızayı veriyor. Aracımızı çalıştırıp gaz vereceğiz. Şimdi bu arızayı sildik. Biz yaptık. Aracımız cihaza bağlı. Şu an makinemiz bağlı. Arabayı çalıştırıyor bu. Şöyle. Evet arkadaşlar iki bin yirmi bizde Delphi'miz var. Buradan üniteyle e, iletişim kuracak şimdi.
Arıza kodunu okuyor burada. Burada O B D girişi var. Biz arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Bakalım makinemiz orada girecek. Gaz ver İbo. Gaz ver. Tamam İbo. Evet arkadaşlar, arızamızı gösterdik. Bilgisayarımızda bir sorun oldu. Arkadaşlar bunun tamiratı e, bin lirayla e, bin iki yüz lira arasında gaz kelebeğini tamir ediliyor burada. Bunun tamiratında garanti de olabiliyor, garanti de olmayabiliyor. Çünkü e, bunu biz e, servis montajı işte işçiliğiyle beraber bin beş yüz lira civarı tutuyor arkadaşlar. Ekstradan da kurtarıcıyla çektik. Yani toplam bin yedi yüz liraya mal oldu. Çünkü gaz kelebeği arkadaşlar altı bin beş yüz lira civarında sıfırı. Yani abimizi yarı fiyatına kurtardık arkadaşlar. Burada bu şekilde tamiratını yaptık. Müşterimize de hayırlı olsun. Buradan Samsun'daki Kerem Usta'ya, oto tamircime selam olsun. Kendileri de bize çok destek oldu. Her konuda destek oluyor. Buradan Allah onun işini gücünü rast getirsin, var olsun. Arkadaşlar elimden geldiği kadar sizlere anlattım. Aracımızı bitirdik. Ee, bu şekilde e, montajını yaptık arkadaşlar. Yani dediğim gibi ekonomik şartları, piyasadaki parça fiyatları, artık tamir olacak bir şey varsa tamir ediyoruz. Elimizden geldiği kadar da bizler de korumaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.